Normal bir dede günü geçirip normal dede şeyler yapacaktım. Ancak kapı çaldığında olan oldu işte. Aa, hay Allah!
Merhaba ihtiyar.
Bismillah, bit yarra.
Bit yarrakları ne yapar bilir misin?
Ne yapar?
Götüne girerler. Sabit dur lan pezevenk. Hay Allah. Oh. Oh.
Sıkıyorsa yakala beni göt herif.
Selam, ben Blitz ve her zamanki gibi o sessiz. Al bunu götüne sok bok herif. Ve ben bu ihtiyarı öldürmek için kiralanmış bir zanlıyım.
Kemirgenlerine de sevmedim şimdi hatırladım. Isırıyor. Cinlerimden kaçma konusunda çok başarılıyım. Girersen benim eşkıya dünyama, yüzleşirsin haplarımla.
Hay sikiyim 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 sikiyim.
Bu seferki bit yarrağı çok az gibi. Oy senin ananı.
Nalların tükendi yaşlı moruk. Efendim bekleyin, yanlış eve girmişiz. Senin ben ağzına sıçayım. Aradığımız kişi süslü püslü kısa şortlu biri. Ha, şu adamı diyorsun. Sonunda lan annesizi girmişler. İsa benim kurtarıcım.
Kapıyı aç.
Efendim, komşularınızdan şikayet aldık.
Lanet olsun, aynasızlar geldi. Durun, nereye gidiyorsunuz?
Çok yazık. O kadar yalnız ki delirmiş.
Yalnız senin anandı.
Ah siktir, yalnız değilmiş.